Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aile boyu elektrikli döner davul fırının tanıtımını yapacağım. Haydi şimdi kutu açılımına geçelim ve fırınımızı yakından inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, fırın çok güzel paketlenmiş gibi görünüyor ama en büyük sıkıntımız böyle durumlarda umarım kargodan dolayı kırık, çıkık, patlak gibi durumların olmaması, elektriksel bir arızası olmaması. Umarım bizim fırınımızda böyle bir sorun çıkmaz ve biz de geri iade ile uğraşmayız ve fırınımızı hemen kullanmaya başlayabiliriz. Evet, bakalım fırınımızda hasar masar var mı? Biraz darbe almış gibi yukarıdan buraya ama. Evet, buradan kulpları var. Kulplarından tutarak kaldırmaya çalışacağız. Yüzü çeviriyoruz, bakıyoruz. Herhangi bir ezik, buruk var mı? Cam sağlam. Ee, çok güzel bir özellik arkadaşlar. Hem üstten göstergeli, yani camlı olması, hem de yandan camlı olması, her iki açıdan da görüş açısını, görüş açısı sağlıyor size. Ee, pişip pişmediği, kıvamına gelip gelmediğini görmek açısından bu da çok güzel bir özellik. Evet, şimdi açıyoruz ve döner tepsili olduğu için evet, ürün e, tepsisi içinde geldi arkadaşlar. Tepsimiz bu. Tepsimiz de maşallah hemen hemen kırk iki santim. Tepsimiz evet, tutacak kulpları burada. Şimdi gelelim diğer aksamlarına. Evet, bu döner merdanesi. Bu tepsi tutacağı. Bu döner tepsiyi tutan döner merdane. Elektriğe verdiğinizde, tepsinizi yerleştirdiğinizde yavaş yavaş dönecektir. Şöyle iç kısmını gösterelim. Gördüğünüz üzere döner, döner merdane kısmı burası arkadaşlar. Şu kısım döner merdane kısmı. Şu kısım. Merdaneyi oraya yerleştireceğiz. Ve rezistant, alt rezistant ve üst rezistant koyuyoruz. Yuvasına oturtturduk. Evet. Şu an gördüğünüz üzere merdanesini yuvasına oturtturduk arkadaşlar. Bu şekilde oturdu merdane. Tepside bir dengesizlik söz konusu gibi duruyor. Yani şu ayaklar, şu yanlara uzayan üçgen ayakların bir tanesi daha eğri olabiliyor, birisi daha yukarıda olabiliyor. Ama bunlar sorun değil. Bunlar elle düzeltilebilecek şeyler. Ee, sizler önemli olan merdanenin e, elektriğe bağladığınızda, tepsinizi koyduğunuzda fırınınıza pişirip pişirmeyeceğidir. Onunla ilgilenmemiz gerekiyor.
Şimdi evet arkadaşlar, iç incelemesini de yaptıktan sonra gördüğünüz gibi merdanesi bu şekilde oturdu. Şimdi buraya bağlantılarını yapacağız. Ee, bu tutamak kısımlarını takacağız şimdi tepsinin. Arkadaşlar tutamak iki tane tut-, tutacak kısmı geliyor ee, paketiyle birlikte. Bunları bu şekilde buraya birini bu kısma monte ediyoruz. Bu şekilde tutup açıp kapatmak için. Bir diğerini şu diğer kapak kısmına. Bu aparatı şu yuvalara göre bu şekilde, bakın bu şekilde iç kısımdan bu şekilde oturtuyorsunuz. Şöyle oturttunuz. Kendisiyle birebir bu şekilde. Şöyle vidanızı elinize aldınız, taktınız, buradan geçirdiniz. Buradan da bu şekilde takmasını yaparak bu şekilde bunun da işlemini sonlandırıyorsunuz. Bu kapağı buradan tutup açıyorsunuz. Bu kapağı da buradan tutup açıyorsunuz. Bu şekilde kilitleyerek mandalların işlemini bitirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde kuplarımıza taktık ve e, yapılması gereken işlemleri bitirdik. Tek yapılması gereken şey e, elektriğe takıp çalışıp çalışmadığını kontrolünü sağlamak arkadaşlar şu anda. E, onu da şimdi yapacağız bakalım. Tepsisini içine koyduğunuzda bu şekilde pişirme işlemini yapacaktır. Kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek fişimizi taktık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar merdanemiz çalışmaya başladı. Bu şekilde hafif bir duman yaptı. Şu an dumanları herhalde görebiliyorsunuz. Fark edebiliyorsunuz. İlk çalıştırma. Sarsmamaya çalışıyorum. Duman yaptı biraz. Ama bu ilk kullanım olduğu için normaldir. Her bu tür cihazlarda ilk açılım, ilk kullanımda duman yapması söz konusu. Cihazın iki tane anahtarı mevcut. Bir tanesi ısı anahtarı, bir tanesi ayar anahtarı ve döner merdane anahtarı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar döner kısımla ilgili bir özelliği daha göstereceğim size. Şimdi dereceyi verdiniz. Buradan üst kısma verdiniz ısıyı daha fazla. Buradan alt kısma verdiniz ısıyı daha fazla. Bu durumla bu durumlarda merdane dönmüyor arkadaşlar. Bu ayar kısımlarında merdanemiz dönmüyor. Merdanenin dönmesini istiyorsanız buraya gelip Şurada geri, sürekli geri dönme, yani saat yönünün tersine dönme ve burada da saat yönünde dönme şeklinde ayar düğmesidir bu aynı zamanda. Yani bu düğme üst pişirme, alt pişirme, alt üst eşit pişirme, saat yönünün tersine dönüş, merdane dönüşü, saat yönünde merdanenin dönüşü anlamına geliyor bu işaretler. Bunu açtığınızda bu şekilde dönüş ayarını da yaptıktan sonra tepsinizi atıyorsunuz ve sizin gelip açı, açmanıza hiç gerek kalmadan merdane sürekli dönerek atmış olduğunuz tepsideki yemeğin her tarafının eşit bir şekilde pişirimini sağlıyor. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.